Kapat, çık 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 çık. Çık çık çık. Kapatalım direkt.
Bas bas.
Jandarma çık. Jandarma çık.
Kanka bu adam gerçek hayatta şey galiba komutan.
Trole mi oyun troll mü yapıyorsunuz amına anlamıyorum ki ya.
Ya ne troll yapacağız ya?
Eğer bakın arkadaşlar, nezaretin kuralları var. Nezaretin kuralları var.
O değil de.
Kurallara uyarsanız Yaşarsınız.
şey diyecektim ben.
Kurallara uymazsanız biz de işinizi zorlaştırırız. Sizi buradan çıkarmayız.
Ağzında şarkı söyleyebiliyor musun?
Bakın arkadaşlar, Dinleyin.
Bir daha şarkı patlatırım.
Nezaretin kurallarına uyarsanız işiniz kısa sürer, başsavcılığa gidersiniz. Anladınız mı?
Aynen. Anladın komutanım. Harbi çocuğlar.
Burada bir tane sikinde olmayan biri varmış. Onunla ilgileneyim mi?
Kim o?
Aa burada.
Çıkar onu.
Benim de sikimde değil.
Ne bağırıp duruyor?
İnşallah vururlar sizi.
Bir saniye beyler, çıkın.
İşlemlerimiz biraz
Susun bir susun. Susun, herkes sussun lan.
Şu kodumu bir başta verdi.
Şuradan şu kapıdan bir çıkar mısın?
Kendini kaptırmış ya.
Kapıdan bir çıkar mısın?
Mal bu amına.
Biz buradayız, dışarıda kim savaşıyor?
Dışarıda teröristler bastı.
Bakın, yan taraftaki sevgili arkadaşlar, çok bağırmadan sakin olun. Adamlara zorluk çıkartmayın, bitsin bu işkence. Bu kadar.
Bitmesin ya, benim hoşuma gider. Sabaha kadar varsın.
Bakın beni Trabzonlu'ya çevirdiniz. Ben Japonum amına koyayım.
Nezarete gel, bunları göndereceğiz.
Polis bana bağırma.
Herkes geçsin şu duvara.
Adamın sesi kısıldı.
Sigara mı içiyorsun lan sen?
Komutanım.
Evet.
Söndür onu.
Siz de çok bağırmayın, sesiniz kısılacak. Ben susturdum herkese. Şey yapmayın. Burası bende.
Tamam tamam, teşekkür ediyorum.
Siz çok bağırmayın, burası bende.
Teşekkür ediyorum.
Oo beni aldı. Beni bağıran çocuk aldı, korkuyorum.
Yürü.
Yürü diyor. Sen kime bağırıyorsun?
Gel.
Geliyorum geliyorum.
Yani kaçmaya tenezzül ederse ölünüzü bulamazlar yani hiç kaçışınız. Sen zaten sıkıldın belli. <laughs> Artık savcı alsın da ne olursa olsun derdiniz. Biz de şu an o durumdayız biliyor musun? Savcı alsın da ne yapıyorsa yapsın derdindeyiz.
Gidiyorum ben ha.
Otobüsün güzelliğine bak.
Helikopterlerini çok beğendim ben.
Selamünaleyküm.
Oğlum öyle bir gidiş mi var?
Yolculuk nere beyler?
Savcılık.
Ortaköy'de ineceğim ben, Ortaköy'de.
Prensesler savcılığa gidiyormuş.
Abi arkadan bir öğrenci alır mısın? Arkadan bir öğrenci.
Bundan sonra Allah yolundayım, jandarma olacağım ben. Savcılıktan çıkarsam jandarma olacağım.
Efendim anne.
Taktınız bana siz yani.
Geliyorum geliyorum.
Annene mi sesleniyor?
Map yok. Onun kafa gitti ya.
Nerede kaldın ya? Abilere selam, çatışmaya devam.
Ne yaptı bu?
Atla amına koyayım ya.
Kirpinin camına su mu döktü bu? Bunu niye alıyorlar?
Şoför.
İçeride bir saat bekledik. Burada da bir saat bekliyoruz.
İki öğrenci alayım. Öğrenci. Kadıköy iki öğrenci.
Gideceğiz mi yoksa polis mi çağırayım?
Bir şey diyeyim mi?
Of of ver ver.
Eskortları bekleyeceğiz diye 200 liralık mazot yaktı otobüs.
Beyler sıkılmayın diye şarkı açıyorum.
Of of of.
Kapat lan kapat kapat.
Ver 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 ver.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, dinleyelim. Bir şey olmaz.
Şey açsana.
He.
Ne oluyor lan?
Lan sevinç atışı yapıyorlar amına koyayım ya. Hayatlarında ilk defa adam vurmuşlar amınıyım.
Ya 3 gündür buradayız amına koyayım.
Ben
Amına koyayım.
Bu niye düştü amına?
Ya inme şu arabadan.
Lan sür artık amına koyayım sür.
Kurallarını çiğniyorlar şu an.
Salak mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Lan ya ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Çok çok güzel örnek oluyorlar ha.
Ben bunu yazdım.
Arkadaş.
Ya dayı geç artık amına koyayım. Adamlar geçti gitti zaten.
Savcı diye buradan geçme hakkım var bunu. Ben anlamadım abi. Savcı bile kurallara uymuyor. Ben anlamadım ya.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadım diyorsunuz.
Döner ekmek sırasıymış bura.
Abi drone var la.
Kırdın kırdın.
Pardon.
Şu asansöre binip kaçsak mı ya?
<laughs> Güzel fikir amına.
Arkadaşlar merhabalar.
Yapma ya.
Merhaba merhaba.
Jandarmalardan birinden bilgi istiyorum arkadaşlar. Sorun neydi, olay neydi bir alabilir miyim rica etsem?
Hakim Bey buyurun içeride anlatalım. Burası uygun değil çünkü.
Ya amına koyayım.
Burada bekleyin.
Zaten biz biliyoruz.
Çit varmış. Ha.
Vay be.
Aynen aynen.
Aynen aynen neler yapıyor.
Aynen aynen.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Öncelikle sessizlik arkadaşlar. Suçunuzun ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Polis jandarma yaralamak, silah bulundurmak, terörizm.
Alakamız yok.
Yok silah.
Bunların hiçbiri iyi bir şey değil.
Heyecanlandı. İlk duruşması herhalde.
Biraz ilk duruşmam olduğu için arkadaşlar.
Hayırlı olsun hayırlı olsun.
İlk ve son duruşması bence.
Ulan bir indirim alırız ya.
Terörizmi kabul edemem bu arada. Tamam adam vurduk, jandarma yaraladık da terörizm diye bir şey yok. Savcım açılışı biz de yaptınız, hayırlı olsun.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Kişi başı 30'ar 5 tane kamu yapacaksın.
Ananı sikeyim.
Ne?
35 adet kamu.
Olur olur.
Var.
La az o az.
Ben itiraz ediyorum.
35
Şehri
30 oldu 30 30.
Beyler, beyler bir dakika beyler çözeceğiz durun.
Kanka direkt şehri temizleyelim istiyorsan.
Ya
Yok yok itiraz yok.
Ben bir şey yapmadım. Ben
Şu Yahudi'yi ayrı çağırın ya.
O hiçbir şey yapmadı.
Yok bile.
O dışarıdaydı, onu sokaktan aldılar onu. O bizde değil o, ben tanımıyorum onu.
Ya hadi gel. Bu
Şu Yahudi'yi bizden bir ayırın ha.
Sayın hakimim bu
Onu tanımıyoruz biz ya. Yahudinin teki.
Ben mal sahibi olarak geldim. Beni aldınız.
Efendim. Sayın hakimim bu İsrail ajanı olarak biliniyor, o yüzden aldım.
Nereden biliniyor?
Oha!
İdam.
Gel, gel.
Vay vay hain.
Terörist ya.
Yu. Yu.
En büyük terörist o bu arada. En büyük terörist o, haberiniz olsun.
Gerçek terörist orada.
Susun lan.
Bunun haricinde kişi başı 25 bin dolar.
TL, TL. TL'dir o. TL'dir o.
TL'dir o.
Tamam. Pardon. <clears throat> Şey, ben yurt dışından geldiğim için alışkanlık olmuş
Kaç TL? Ben duymadım.
25.
olabilir.
Dolara vurursak çünkü çok para gidiyor.
Dolar olsa duramazsınız.
Altan avuçluyorum.
Mahkemeden.
Hadi Altan ya. Hadi Altan ya.
Oğlum hadi adam akıllı.
Buradan çıkıp
Orospu çocuğu 10 bin yazdı. Anasını sikeyim.
Vermiyorlar.
Ver şey bir şey kutusunda deposunda mı ne dedi, gidin alın dedi amına.
Ya şefim ben orada
Çalmaya çalışayım mı beyler? Polisin arabası.
Arabayı gasp etsene.
Çal çal.
Ne diyorsun kanka?
Kataşı.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat gidiyor benle böyle. Doydum artık bana.